Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Osman Bey döneminde e, ve Orhan Bey dönemi ile alakalı siyasi ve kültürel gelişmelerden bahsedeceğiz. onar dakikalık bir video ile arkadaşlar. E, Osman Bey ve Orhan Bey toplasanız şifremizle beraber on dakikadır. Dolayısıyla e, daha önceki dersimizde Osmanlı Devleti'nin büyüme sebeplerini işledik. Şimdi ise Osmanlı Kuruluş Dönemi padişahlarının yaptığı siyasi mücadeleleri ve kültürel gelişmeleri öğreneceğiz. Arkadaşlar, Osman Bey'in lakabı Fahrüddin'dir. Fahrüddin. Fahrüddin dini öven, dinin övdüğü kişi gibi anlamlara da gelebiliyor. Bakın, Bizans'tan sonu Hisar'la biten bölgeler almıştır. Nasıl yani hocam? Yarhisar, Yenihisar, Yunthisar, Koyunhisar, Yünkhisar gibi, Karacahisar gibi bölgeler aldı ve Bursa'ya yakın bir bölge olan Bilecik bölgesine yakın, daha doğrusu Yenişehir bölgesinde sınırlarına kattı. O zaman Osman deyince aklımıza ne gelecek? Osman Bey, Kara Osman. Arkadaşlar nereler almış? Sonu Hisar'la biten bölgeleri. Yarhisar, Yenihisar, Yunthisar, Yünkhisar gibi, Koyunhisar gibi bölgeler aldı. Yanına bir de Yenişehir'i ekledi. E hocam Karacahisar'ı aldı da e, Karahisar'ı da mı aldı? Hayır tabii ki. Bu kodlamayı niye veriyoruz? Ee, Osmanlı Devleti'nde Osman Bey'in aldığı yerlerle alakalı bir soru gelirse ki daha önce gelmedi. O yüzden veriyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sonu Hisar'la biten bölgeleri aldı. Peki burayı kimden aldı? Tabii ki Bizans'tan aldı arkadaşlar. Bizans'ın da tabii ki zoruna gitti. Benim tabirimle söyleyeyim. Zoruna gittiği için yine sonu Hisar'la biten Osmanlı Devleti'nin ilk savaşı olan Koyunhisar Savaşı'nı bizimle yaptı. Bizans bize saldırdı. Koyunhisar'ın Bizans kaynaklarındaki ve bizim Milli Eğitim müfredatındaki adı Bafeon'dur arkadaşlar. Tamam mı? Bafeon. Bafeon Savaşı'nı yaptık. Bizans'a karşı ilk büyük yapılan savaşta da kazandık arkadaşlar. Ve Bilecik'i ellerinden aldık. Artık Bilecik bizim. E, Bilecik gibi bir bölgeyi alırsam ben ne haline getiririm? Hemen merkez haline getiririm. Arkadaşlar Bilecik'i merkez yaptığımızda hem Karacahisar'dan, dikkat, hem Karacahisar'dan hem de Bilecik'ten ilk vergimizi aldık. Peki hocam verginin adı ne? Bac. Bac nereden alınır? Pazardan alınır arkadaşlar. Ama Kara Osman e, halk arasındaki adı Kara Osman'dır. Kara Osman halka çok e, iyi davrandığı için ve onların iyiliğini istediği için bu vergi oranları çok yüksek değil. Yani halkın belini bükecek tabirde bir vergi değil arkadaşlar. Bac nereden alınırmış? Pazardan alınan vergidir. Evet, siyasi bir evliliği var Osman Bey'in. Ankara Ahi lideri Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hatun'la evlenmiştir. Arkadaşlar İç Anadolu bölgesindekiler duymuştur. Ankara'nın Bala ilçesi vardır. Ankara'nın Bala ilçesi Şeyh Edebali'nin kızının adından gelir. Dolayısıyla Osman Bey'in eşinin adıdır Bala.
Tabii ki isim olarak Bala'dır. Arkadaşlar bugünkü e, Ankara ilçesi Bala diye geçiyor, bilginiz olsun. Peki hocam bu evliliği niye söylediniz? Yani biz test kitaplarında bunu görecek miyiz? Tabii ki görmeyeceksiniz ama şöyle yorumsal sorularda T Y T'de, A Y T'de veya K P S S orta öğretimde yorumsal sorularda paragrafta verebiliyor arkadaşlar. Peki sana dese ki soru, Ankara Ahi liderinin kızıyla evlenmesinin Osman Bey'e katkısı nedir? Tabii ki cevap ne arkadaşlar? Ee, edi-, kimlerin? Esnafların veya eşrafın, şeyhin etrafında toplananların da desteğini almış oluyor. Yani e, kızıyla evleniyor, kayınbabası oluyor arkadaşlar sonuçta. Tabii ki kayınbabası da ona desteğini esirgemiyor. E, biliyorsunuz ahilik Selçuklu teşkilatında kurulmuş esnaf e, birlikteliğidir arkadaşlar. Ve Osmanlı'da da bu lonca adıyla ilerleyen süreçte devam edecektir. Evet, gelelim bir başka madde. İlk kadı atamasını yaptı arkadaşlar Dursun Fakih. Hocam bunun önemini arkadaşlar bakın, imam atadı demiyorum. Ya da öğretmen anlamına gelen müderris atadı demiyorum. Vezir atadı demiyorum. Kadı atadı diyorum. O zaman bu Osmanlı Devleti'nin veya Osman Bey'in neye verdiği önemi gösterir? Kadı hakimdir, noterdir. O zaman adalete önem veriyor arkadaşlar. Önemli bir madde. Yorumsal sorularda yine gelebilir arkadaşlar. Evet, ilk Osmanlı parasını bastıran da Osman Bey'dir arkadaşlar. Bakır para bastırdı. Dikkat, gümüş değil, altın değil, ekonomi hala düşük ama bir bağımsızlık alametidir, hükümdarlık alametidir arkadaşlar. Bakır paraya halk tabirinde mangır denir. Günümüzde ise argoda kullanılır arkadaşlar para için. Bursa kuşatması sırasında hayatını kaybediyor arkadaşlar. on yıl sürüyor bu kuşatma. Sonucunu, akıbetini göremiyor ve hayatını kaybediyor arkadaşlar. Buraya kadar siyasi gelişmelerde Bilecik'i, Koyunhisar Savaşı'nı unutmazsak gelen soruları unutmayız. Evet, yan tarafa fark ettiysem B harfiyle bir kodlama verdim. Nedir bu B harfi? Arkadaşlar tablomuzda görüyorsunuz. Osman Bey deyince aklımıza B harfi gelecek. Nedir hocam B? Birincisi B, Bizans ile mücadele veriyoruz. Yaptığımız savaşın adı iki Bafeon'dur. Diğer adı Koyunhisar'dı, hatırla. Bafeon Savaşı sonrası yine B ile başlıyor bakın. Bilecik alındı. Peki ne haline getirdi? Başkent haline getirdi. Peki ne vergisi almıştık? beş baç vergisi aldık. Hem Karacahisar'dan hem de Bilecik'ten. altı arkadaşlar ne kuşatması sırasında hayatını pardon kaybetti? Bursa kuşatması sırasında hayatını kaybetti. Aslında bu şifreyle, şu kodlamayla arkadaşlar Osman Bey üç saniye. Bizans, Bafeon, Baş, Bilecik, Başkent, Barç vergisi ve Bursa kuşatması diyeceğiz Osman Bey'e. Arkadaşlar Bala Hatun da B harfi bakın ekleyebilirsiniz. Yine bir diğeri bakır parayı buraya ekleyebilirsiniz kodlamamıza. İşinizi kolaylaştırmak adına Osman Bey dönemini altı dakika yedi dakika gibi bir sürede özetlemiş bulunmaktayız arkadaşlar. Evet, Osman Bey'in ölümü sonrası, hayatını kaybetmesi sonrası tahta oğlu Orhan geçer arkadaşlar. Orhan Gazi babasının yarım bıraktığı işi tamamlıyor. Arkadaşlar ömrü yetmemişti babasının Osman Bey'in. Orhan Bey'in ömrü yetiyor ve hemen Bursa'yı alıyor arkadaşlar. Bu arada Sultan ünvanı da kullanıyor arkadaşlar. Ee, Orhan Gazi. Ee, bir detay vereyim. İbni Fatlan adında arkadaşlar bir seyahatnameci vardır. İbni Fatlan. İbni Fatlan'ın e, eserinde, seyahatnamesinde adı geçen sultanımız Orhan Gazi'dir. Lütfen onu da unutmayalım. E, bir detay bilgimiz bir köşede olsun arkadaşlar. Hocam gelir mi? Lisans sınavına girecek arkadaşlar için gelebilir. Bazen e, Ö S Y M'nin tarzında bu deneme sınavlarında A Y T içinde e, görüyoruz bu tarz soruları. Evet, Bizans'ta Bursa'yı aldı arkadaşlar. Bursa önemli bir mevki. Bursa'nın hala günümüzde bile ipeği meşhur biliyorsunuz. İpek yolunun geçtiği noktadır. Merkez konumdur. Bursa e, Bizans için önemli oldu, e, oldu. Ve bunu biz kendine yediremedi ve bize saldırdı. Maltepe adında e, arkadaşlar müfredatımızda Palekanon denen bir savaş yaptı ve Bizans yine yenildi. İlk Osman Bey yenmişti biliyorsunuz Koyunhisar e, Savaşı'nda, Bafeon'da. Şimdi de Orhan Gazi oğlu Maltepe Palekanon Savaşı'nda Bizans'ı yetti, yendi. İznik ve İzmit'i aldı. Aynı anda değil tabi, zaman aralığı var arkadaşlar. İznik ve İzmit'i aldı. Peki hangisini başkent yaptı? İzmit büyüktür hocam falan demeyin. İznik'i başkent yaptı. Hocam neden? İznik'in başkent yapılmasının sebebi başka bir devletin başkentiydi arkadaşlar. O devletin devamlılığını gösterdik. Anadolu Selçuklu Devleti'nin devamıyım. Onların almış olduğu, başkent yapmış olduğu İznik'i ben de kullanıyorum dedi ve Orhan Gazi İznik'i de başkent yaptı. O zaman şimdiye kadar üç tane başkent diyebiliriz. Bir Bilecik, Söğüt Domaniç'i demiyoruz. Bilecik, sonrasında arkadaşlar Bursa ve İznik'i de katabiliriz. Evet, Bizans'ta bir taht kavgası çıktı arkadaşlar. Birbirlerini yemeye başladılar ve Kantakuzen adında e, bir adam bizden yardım istedi.
İmparator öldüğü için tahta geçmek istiyor. Kardeşiyle de taht kavgası yapıyor. Orhan Bey de Süleyman Paşa ile beraber arkadaşlar Bizans'a gitti. Kantakuzen'e yardım etti. Tahta geçirdi. Al tahtım otur bakayım dedi imparator dedi. Döndü. Arkadaşlar bu Kantakuzen de aramızdaki siyasi ilişkileri arttıralım diye kızı Theodora'yı bize gelin olarak, bize derken Orhan Gazi'ye gelin olarak verdi arkadaşlar. Tabii e, şömine karşısında şarap yudumlayan Theodora yengemiz e, Müslüman oldu arkadaşlar. E, adı Nilüfer oldu ve e, ocak karşısında yufka ekmek açmaya başladı. E, halk arasındaki tabirle adı Nilüfer olmuştur. Hocam bu bilgi çok önemli. Arkadaşlar Bizans'la olan siyasi ilişkiler için önemli. Artı e, tabii ki şunu da bilmemiz lazım. Osman Bey bir Müslüman e, kişinin çocuğuyla, kızıyla evleniyor. Ama Orhan Gazi gayrimüslim bir hatunla, gayrimüslim insanlarla ahbap oluyor. Yani ilk e, gayrimüslim hatunla evlenen padişahımız Orhan Gazi'dir. Kültürel açıdan bilmemiz gerekiyor. Tabii ki siyasi anlamda bilmemiz sorulara e, daha e, yansıtıcı olur arkadaşlar. Evet, ayrıca Kantakuzen, şimdi kayınbaba oldu ya, Kantakuzen yardımlarından dolayı Orhan Bey'e Çimpa adını verdiği bir kaleyi verdi arkadaşlar. Çimpe Kalesi çok çok önemli arkadaşlar. Neden? Bakın dikkat diye de yazdım. Kuruluş döneminde savaş yapılmadan alınan Rumeli'deki ilk topraktır. Rumeli'de savaş yapmadan ilk toprağımız. Hocam ben bu Rumeli denen mevkiyi bilmiyorum. Neresi? Kardeşim Rumeli denen mevki Edirne'nin ve Yunanistan'ın, Bulgaristan'ın olduğu bölgelere böyle genel anlamda bir Rumeli diyeceksin. Hatta sen Trakya'yı da al arkadaşlar. Trakya bölgesini komple içine alabilirsin. Savaş yapmadan kazandım. Rumeli'deki ilk toprağım arkadaşlar Çimpe Kalesi artı Balkanlarda ileride yapacağım seferlerde burayı üst noktası olarak kullanıyorum. Ve Bizans'ın etrafını arkadaşlar şu çarpı kısmın Bizans olsun, yani İstanbul olsun. Bizans'ın etrafını yavaş yavaş ne yapıyorum? Kuşatıyorum. Hilali oluşturup hilalin yıldızı olan İstanbul'u almak için uğraşıyorum. Bunu padişahlarımız bilmeden yaptı. Hilalin buradaki uç kısmı arkadaşlar Çimpe Kalesi'dir. Çimpe. Buradaki de İznik, İzmit bölgesidir. Yavaş yavaş şu hilali oluşturuyoruz kuruluş döneminde Fatih Sultan Mehmet'e kadar arkadaşlar. Çimpe Kalesi önemli, unutma. Evet. Ee, Balıkesir bölgesinde, Balıkesir Çanakkale coğrafyasında bulunan Karesioğlu Beyliği'ni de aldık arkadaşlar. Karesioğlu Beyliği'nin alınması Türk siyasi birliği için atılan ilk adımdır arkadaşlar. İlk adımımızı atıyoruz. Türk Beyliği aldık ilk defa.
Türklerin birliğini sağlamak için attığımız ilk adım oldu. Bu bir. İkincisi, bu beylik denizci bir beylik. E, o zaman Osmanlı'da da ne faaliyeti başladı? Denizcilik faaliyeti başladı. Oradaki kaptanlar da bizim tarafımıza, yani Osmanlı Beyliği'ne, de pardon devletine geçmiş bulundu arkadaşlar. Kim onlar? Evranoz Bey, Ece Halil ve Hacı İlbey gibi, Karamürsel gibi önemli kaptanlar geçti. Orhan Gazi döneminde arkadaşlar bir de kültürel gelişmelerimiz var. Onlara da değinelim. Dönemin kültürel gelişmeleri, ilk tersanesi arkadaşlar, tersanemiz açıldı. Adı Karamürsel Tersanesi. Hocam tersane ne demek? İlk defa duyuyorum. Gemi yapılan yer. E, gemilerin sanayisi diyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Denizcilikte sanayi tersanedir. E, lütfen bu şekilde aklınızda kalsın. İlk defa Orhan Gazi açtı. E, mantık zaten bunu göstermiyor mu? Karesioğulları'nın özelliğinde denizci beylik. E, biz orayı aldık. E, tersanemiz de oldu arkadaşlar. Osmanlı tersaneyi de açmış oldu. Evet, Divan-ı Hümayun kuruldu. Arkadaşlar Divan-ı Hümayun ne demek? Divan Arapça kökenli ve meclis anlamına gelir. Hümayun da ta, kaba tabiriyle padişahın olduğu yerdir. Yani padişahın olduğu meclis, devlet işlerinin görüşüldüğü yer kuruldu artık arkadaşlar. Bakın Osman Bey döneminde birazcık daha çadır hayatı hakimken Orhan Gazi döneminde artık saray hayatı ön plana geldi arkadaşlar. Zaten Orhan Gazi Bey Sarayı adını verdiğimiz İznik'te bir sarayda yaptırıyor arkadaşlar. Şuraya şöyle ekleyeyim kaba tabirle Bey Sarayı. Tamam mı? Evet, ilk vezir ataması yaptı. Arkadaşlar aha torpil var hocam. Evet, torpil var. Alaaddin Paşa'yı atadı. Hocam Alaaddin Paşa kim? Orhan Gazi'nin kardeşi. Osman Bey'in diğer oğlu. Hocam bunlar birbirini öldürmemiş mi? Saltanat için, makam için öldürmemişler. Alaaddin Paşa zaten ilim irfan sahibi, alim bir adam. Aynı zamanda e, hem müderris hem tıp ilminde üstad olan bir e, kişidir arkadaşlar. E, kardeşi de onun bu ilminden yararlanmak istemiştir ve onu vezir yapmıştır. Devlet işlerinde yardımcı olsun diye. Evet, Orhan Gazi de müderris ataması yapmıştır. Müderris nedir? Medresede görev yapan demektir. Medresenin hocası demektir arkadaşlar. Yani günümüzdeki tabirle öğretmendir arkadaşlar. Peki hocam e, biz medrese açtık mı? Bakın üst, üst maddede yazdık. İznik'te ilk medresemiz açılıyor arkadaşlar. Bu yüzden de müderris ataması yapıyoruz. Peki e, arkadaşlar müderrisimizin adı ne? Davud-u Kayseri. Kayserili Davut. Tamam mı? Osman Bey, Osmanlı Devleti'nin ilk öğretmenin adı Kayserili Davut. Öyle bir aklında kalsın. A G S sınavı için veriyoruz. K P S S dediğimiz önceki adı K P S S olan sınav için e, veriyoruz arkadaşlar. Hocam A Y T'de T Y T'de gelir mi? A Y T, T Y T öğrenciler için geleceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Ama müderris kelimesi paragraflarda geçiyor. Onu bilelim.
İlk gümüş para. Arkadaşlar halk arasında sikke dediğimiz para bastırılıyor. Osman Bey'de neydi? Bakır para, mangır. Ee, Orhan Gazi'de sikke, gümüş para. O zaman ekonomi ne oluyor arkadaşlar? Bir nebze düzeliyor. Altın parayı da Fatih Sultan Mehmet bastıracak. Konstantiniye Hasene veya Sikke-i Hasene ismiyle bastıracak arkadaşlar. İlk cami açıldı. Hacı Özbek Camii, ilk kez düzenli ordu kuruldu. Bu önemli. Yaya ve Müsellem ordusu. Dikkat, yaya yürüyen, müsellem atlı ordudur. Hocam bunlar kimlerden oluşur? Tabii ki bizim kardeşlerimizden oluşur. Türklerden oluşur arkadaşlar. Lütfen Türklerden oluştuğunu unutma. Çünkü ilerleyen süreçte çok çok işine yarayacak, yarayacak. Çünkü devşirme sistemiyle karıştırabiliriz. Arkadaşlar adım Hıdır, elimden gelen budur. Size Osman Bey dönemi ve Orhan Gazi dönemi ile alakalı siyasi gelişmeleri ve kültürel gelişmeleri e, anlatmış bulunmaktayım. Not alır e, ve özet geçer, ardına da soru çözerseniz pekişeceğine eminim. E, arkadaşlar aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda buluşalım. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.